Asset.
Varlık.
Association.
Cemiyet. Birlik. Aynı şeyle ilgili olan.
Assurance.
Güven. İnanç. Söz.
Assure.
Temin etmek. Söz vermek. İkna etmek.
Assured.
Önceden belli. Kendine güvenen.
Attachment.
İlave. Ek.
Attendant.
Hizmetçi. Hizmetkar. Refakat eden kimse.
Auction.
Müzayede. Mezat.
Audience.
İzleyici.
Augment.
İlave etmek. Arttırmak. Zam yapmak.
Augmentation.
Zam. Ekleme.
Author.
Yazar.
Authority.
Otorite.
Award.
Mükafat.
Awkward.
Acemi. Sakar. Kullanılması güç. Anlaşılması güç.
Babysitter.
Çocuk bakıcısı.
Bachelor.
Bekar. Üniversitenin ilk derecesi.
Backbone.
Omurga. Temel taşı. En önemli bölüm.
Bail.
Balya.
Banal.
Banal. Adi.
Bandage.
Bandaj. Yara bandı.
Baneful.
Kötü. Kötü şey.
Banish.
Sürgüne yollama. Düşünmekten vazgeçme.
Barbarous.
Barbar. Vahşi.
Barber.
Berber.